Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir alımla karşınızdayım. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Orman Genel Müdürlüğü'ne değerli arkadaşlar 3477 sözleşmeli personel alımı yapılacak. Buradan başvurular da değerli arkadaşlar bu ayın 17'si itibariyle kariyer kapısı Gov.tr'den yapılacak değerli arkadaşlar. Hangi branşlarda alım yapılacak, başvuru şartları neler? Videoda detaylı olarak sizlere anlatacağım. Lütfen süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi buradan hemen başvuruda hangi personellerin alınacağından biraz sizlere bahsedelim değerli arkadaşlar. Özellikle şunu belirteyim değerli arkadaşlar. Sadece KPSS puanı ile alım yapılacak. Yani yazılı ya da sözlü sınav yapılmaksızın diye bakın hemen şurada değerli arkadaşlar belirtilmiş, tamam mı? Özellikle hocam işte sözlü mülakat var mı? Ya da işte yazılı sınav var mı? Herhangi bir şey olacak mı diye buradan soran adaylara da buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine buradan KPSS B grubunda alım yapılacak. Yani lise mezunlarında özellikle değerli arkadaşlar. Hangi il ile alım yapılacaklarını da aşağıdan göstereceğim sizlere. Değerli arkadaşlar 2674 adet destek personeli alınacak. Yani özellikle şoför ve operatör burada ağırlıklı ve 803 adet de değerli arkadaşlar burada destek personeli, temizlik, servis elemanı, evrak, arşivi, bakım işleri olmak üzere toplamda 3477 personel alımı yapılacak değerli arkadaşlar. Buradan başvuru şartlarından bahsedelim. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. Maddesinde belirtilen genel özellikleri taşımak olmak, taşıyor gerek olmak. Burada yine 2024 Kamu Personeli Seçme Sınavı KPSS P94 puan türünden en az 60 puan almış olmak geliyor değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Aday başvuru tarihinin son günü itibariyle, bu arada başvuru tarihinin son günü de değerli arkadaşlar, burada belirtmişmiş, şuradan bakalım. 27 Mart olarak ben hatırlıyorum. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yani 17 Mart ve 27 Mart arasında başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Hemen şuradan teyit edelim. 28 Mart'mış. Özür dilerim değerli arkadaşlar. 17 Mart ve 28 Mart arasında başvurularınızı yapabildiğinizi belirtelim. Benim aklıma da <laughs> 27 Mart olarak kalmış. Kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, buradan diğer şartlardan bahsedelim. Özellikle şoför ve operatör için başvuru yapacak olan adaylar orta öğretim kurumlarının lise ve dengi mezunu, herhangi bir alanda mezun olmak, En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, psikoteknik belgesine sahip olmak, B sınıfı sürücü belgesine en az 2 yıldır sahip olmak. Bakın burası önemli bir kriter. Seyahate veya araziye çalışmaya uygun olmak, yapılacak göreve 7-24 saat esasına göre ya da yine vardiyalı olarak da kapalı ve açık alanlarda çalışmasına engel durumu olmamak, ihtiyaç halinde alınacak operatörlük belgesi, iş makinesi ve araçları kullanılmasına engel durumu olmamak, tam teşekküllü sağlık kurum ve kuruluşlarından yine yurdun her yerinde şoför olarak görev yapmasına engel bir durum olmadığı ibareli karar kısmında yazacak değerli arkadaşlar. Burası önemli. Sağlık kurulu raporu almak, sözleşme imzalamaya hak kazanan adaylardan isteneceği buradan belirtilmiş değerli arkadaşlar. Son başvuru tarihi itibariyle yani 28 Mart itibariyle 22 yaşını tamamlamış, 35 yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Yine erkek personel olacağı burada 10. maddede belirtilmiş. Destek personellerinin buradan hemen şeylerinden bahsedelim. En lise ve dengi okul mezunu olmak, tam teşekküllü sağlık kurum ve kuruluşlarından yine temizlik, servis ve evrak, arşiv ve bakım işleri görevini devamlı yapmasında engel olabilecek hastalık ve benzeri engelleri bulunmamaktadır ibareli sağlık kurulu raporunu almak gerekiyor. Tabii ki burada sözleşme imzalayan hak kazanan adaylar bu raporları alması gerekiyor. Son başvuru yani 28 Mart tarihi itibariyle de 22 yaşını tamamlamış, 30 yaşından gün almamış olmak gerekiyor değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Yine burada destek personelleri hizmet birimlerinin temizlik hizmeti ile ilgili verilen işleri yapmak, görevlendikleri birimlerdeki yiyecek ve içecek servisi yapmak, görevlendikleri yine birimlerdeki büroların fiziksel ve elektronik ortamlarda evrak derleme, düzenleme, taşıma ve arşivleme işlemleri yapmak, görevlendirdikleri yine birimlerde yöneticilerin tarafından verilen diğer iş ve işlemleri yürütmek şeklinde buradan değerli arkadaşlar görevleri belirtilmiş. 17 Mart ile 28 Mart arasında değerli arkadaşlar bakın E-Devlet üzerinden Orman Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı, kamu işe alım ve yine kariyer kapısı üzerinden zaten başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine son başvuru tarihi 28 Mart olduğunu belirtelim. Değerli arkadaşlar başka da bir şekilde başvuru yapma durumu yok. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Değerli arkadaşlar yine özellikle burada destek personeli şoförler için başvuran adayların sürücü belgesi ve psikoteknik belgelerini diğer belgelerin sekmesinde bulunan belgeler bölümündeki ilgili alana PDF formatında yüklemeniz gerekiyor. Başvurunuzun burada değerlendirilirken bu belgeleri mutlaka oradaki personeller inceleyecektir. Ondan dolayı yüklemeyi ihmal etmeyin. Hemen şuradan da bakın Hangi birime kaç kişi alınacak? Yani sizin ilinizde alım var mı? Onu da buradan görebiliyorsunuz. Mesela Adana Orman Bölge Müdürlüğü Feke bakın İşletme Müdürlüğü Adana'da bakın 4 destek personeli, yine 12 tane de şoför ve operatör olarak hemen burada yer almış. Toplamda işte 16 personel olduğu belirtilmiş. Burada da il il değerli arkadaşlar burada yazmışlar. Onu da buradan sizlere aktarmış olayım. Yani hangi ilin hangi ilçesine kaç personel alımı yapılacağı burada belirtilmiş arkadaşlar. Yine bu evraka ulaşmak isteyen adaylar da bana mesaj atsınlar. Ben videonun açıklama kısmına da link koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kafanızdaki soruları videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.